on ikinci Ordu Tanıtım Günleri'nde yoğun bir kalabalık devam ediyor ve gördüğümüz kadarıyla dışarıda soğuk ve yağmur olmasına rağmen İstanbul'da yaşayan Ordulular komşularını da alıp geliyor. Dolayısıyla hem Ünye'de radyolarından bizleri dinleyen hem de sosyal medya üzerinden İstanbul'dan bizleri takip eden dostlara yine komşularınızla birlikte bu standları mutlaka ziyaret edin diyelim. Ve bu konuyla ilgili de hemen girişte solda yaşayan kültürel miras dediği o Ünye Belediyesi'nin özel evini göreceğiniz çok güzel bir ortama sizleri davet edelim. Ve şu an canlı yayında konuklarımız var. Ünye Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı şu an misafirimiz. Ünye İlçe Başkanımız Hasan Fahri Alparslan kendisi de burada misafirimiz olarak az sonra görüşlerini belirtecek. Kadın Kolları Başkanımız Neşe Akgül Tiyaloğlu ve Gençlik Kolları Başkanı Abdülkadir Demir de yine burada bizlerin konuğu olacak. Ben şimdi öncelikle Ünye Belediye Başkanıma sormak istiyorum. Tabii ki Ordu Tanıtım Günleri iki gün, üç, üçüncü gün bugün, iki gündür, üç gündür biz burayı takip ediyoruz ve sürekli canlı yayınlar yapıyoruz sevgili başkanım.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla bu canlı yayınlar eşliğinde hakikaten bir ilgi var. Bir doyum noktası diyelim Ordu Tanıtım Günlerine. Bu ilgiyi, alakayı ve açtığınız bu Ünye Belediyesi evine, e, özellikle Ünye Belediyesi'nin gerçekten bir farkı olarak ortaya koyduğunuz evle ilgili görüşlerinizi de alalım.
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle. Hakikaten Ordu Tanıtım Günleri, ORDEF'in organizasyonu ki tabii bunun içerisinde ciddi anlamda emek verenler var. Başta Ordu Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız ve ilçe belediyelerimiz olarak bu organizasyonun gerçekleşmesinde paydaşlar olarak ciddi gayret ve efor sarf ederek bugünkü bu ortamın hazırlanmasına ve bugünkü hale dönüşmesine vesile olanlar var. Onlara yürekten teşekkür ediyoruz emeklerinden dolayı. Tabii bu yapılan emeğin, bu yapılan gayretin, eforun neticesini hep birlikte üç gündür görüyor, izliyoruz. Hakikaten siz de demin ifade ettiniz. Dün ve önceki gün hava iyiydi İstanbul'da. Gayet yoğundu. Sabah uyandığımda baktım yağmur yağıyor. Eyvah dedim, bugün hemşerilerimiz komşularıyla birlikte bizlere misafir olamayacaklar diye düşünmüştüm.
Gelemiyoruz dedim. Evet, böyle bir kaygı duydunuz.
Ama baktığımızda inanın, yani şurada iğne atsanız yere düşmez tabiri herhalde buraya yakışır. Gerçekten yoğun bir ilgi ve katılım var.
Evet.
Yani sıla-i rahim noktasında hemşerilerimizin hem İstanbul'daki yaşayan birbirinden bir haber olan hemşerilerimizin buluşması, hem de memleketlerinden gelen yerel yönetimler ve aynı zamanda yerel yönetimlerle birlikte buraya katılım sağlayan hemşerilerimizin buluşmasına ciddi anlamda onların birbiri arasında özlem gidermesine vesile olunuyor. Tabii bunlar olurken Aynı zamanda biz de yerel yönetim olarak yaptığımız işler var. Şehrimizle alakalı, ilimizle alakalı yaptığımız çalışmalar var. Dokunuşlarımız var. Birincisi, bundan haberdar olmayan hemşehrilerimize bu yapılan çalışmalarımızı anlatma fırsatı buluyoruz. Ve bu yapılan çalışmaların anlatımını bulurken tabii ki onlarla birlikte farklı bölgelerden ve farklı illerden olan komşularının da yanlarında olması münasebetiyle turizm açısından şehrimizi tanımaları, ilçemizi tanımaları, ilimizi tanımaları gerçekten önemli ve bu icra noktasında da ciddi anlamda bir faaliyetin ortaya çıkarılabilme ortamının olduğuna hep birlikte burada şahit oluyoruz. Tabii bunu yaparken aynı zamanda biliyorsunuz turizmde sadece deniz, doğa, kültürün yanında artık ön plana çıkan işlerden bir tanesi de gastronomi.
Evet.
Şimdi gastronomi işin içine girince e bizim de Karadeniz olarak ciddi anlamda Ordu, Ünye olarak ciddi anlamda kabul gören ve hakikaten tattıklarında tadı damağında kalan lezzetlerimiz var. Bu lezzetlerimizin de gene hem hemşerilerimize tattırılması ve komşularına da ikram edilmesi neticesinde yöresel lezzetlerimizin de farkındalığının oluşmasına vesile olan bir organizasyona sebep oluyor. Tabii bunu da yaparken üçüncüsü de en önemlisi, benim şahsen önemli olarak gördüğüm işlerden bir tanesi, son dönemde kadınlarımızın üretimde, istihdamında ciddi anlamda katkı sunan bir kooperatifleşme organizasyonu var. Tabii bunun özellikle Ordu Valiliğimiz, yerel yönetimlerimiz üzerinden desteklenerek yürütülmesi kadınlarımızın bir üretim yaptıkları ürünlerimizin pazarlanması noktasındaki tecrübelerinin artmasına ve onunla beraber de aynı zamanda bu kabiliyetlerinin gelişmesine ciddi, ciddi katkı sunmakta. Biliyorsunuz bu çadırın haricinde kadın kooperatiflerimizin ürettiklerini sattığı orada bir çadırımız var.
İkinci çadır var.
İkinci çadırımız var. Ben demin orayı ziyaret ettim. Gerçekten yoğun bir katılım var ve orada da kadın kooperatifimizin ürettiği ürünlerin ciddi anlamda kabul gördüğü ve İstanbul'daki hem hemşerilerimizin hem İstanbullu vatandaşlarımızın çantalarını doldurarak eve döndüklerine şahit oluyoruz. Hatta Ünye Kadın Kooperatifinden olan bir bayan kardeşimizin ifadesini söyleyeyim. Dün itibariyle ya dedi, biz dedi çok getirdik. Bunu acaba satabilir miyiz yoksa geri nasıl götüreceğiz diye düşünürken ya biz bunu bugün bitirdik, yarın öbür gün ne satacağız, elimizde bir şey de kalmadı dedi. Ha. Onların kendilerine bir özgüven oluşması, ürettiklerinin de değere dönüşmesi münasebetiyle yüzlerinin gülmeye başladığına şahit oluyoruz.
Evet.
Bu açıdan ürettiklerini pazarlamayı da öğrenmeleri önemliydi. Bu konuda da İl olarak, ilçe olarak ciddi mesafe kat ettiğimizi müşahede ediyorum. O da ziyadesiyle beni mutlu ediyor. Evet.
Evet, e, Ali Bey bana yardımcı olursanız sevinirim.
Hakan Bey başkanım, başkanım izin verirse ona da soru soracağız ama ben biraz pozitif ayrımcılık yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, hem kadın olması hasebiyle hem de kadın gözüyle Ordu Tanıtım Günlerini değerlendirmesi anlamında e, Neşe Hanım'a sormak istiyorum.
Evet.
Kadın gözüyle o Ordu Tanıtım Günlerine baktığınızda neler söylemek istersiniz? Neler gözlemlediniz?
Öncelikle on ikinci Ordu Tanıtım Günleri'nde bulunmaktan biz çok heyecanlıyız ve mutluyuz. Onu ifade etmek istiyorum. Aynı zamanda da paydaşlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü bizleri buraya, o İstanbul'a taşıdılar ve Ünye'yi, Ordu'yu İstanbul'a taşımamıza vesile oldular. Bence katılım çok güzel. üç gündür biz buradayız. on altı on dokuz Kasım tarihlerinde. Ee, ve memnuniyet de güzel, onu da görüyorum. Ben şahsen uzun zamandır görüşmediğim arkadaşlarımla ve dostlarımla da buluşmayı sağladım burada. Hem onlarla bir araya gelmemize vesile oldular, hem de tanımadığımız e, diğer dostlarımızla kaynaşmamızı ve tanışmamıza vesile oldu bu ortam. Aynı zamanda da hem ilçemiz hem de bölge ilimiz açısından da hem turizmin gelişmesinde katkısı var. Çünkü anlatıyoruz e, bölgeyi. Hem de biraz önce başkanımın ifade ettiği gibi atıyorum kadın kooperatifindeki ürünlerin e, buradaki hemşehrilerimizle ve onların etrafındaki komşularıyla buluşması açısından da çok önemli. Dolayısıyla kadın ticari, yani kadınların e, yapmış olduğu ürünlerin, yöresel lezzetlerin ticareti açısından da çok önemli e, bir aracı diye görüyorum ben. O yüzden e, bence çok güzel. Herkes çıksın çıksın gelsin diyorum. Ee, Ünye standımıza da bekliyoruz. Hem ilçemize hem de ilimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Evet, e, Ünye'de radyomuzdan da canlı yayında bu program aktarılıyor. Dolayısıyla hem sosyal medyadan izleyenler hem de radyodan dinleyenler sizin bu görüş ve dilekleriniz konusunda çağrınızı da İstanbul'da yaşayanlara iletecek diyorum. Ali Bey,
Tabii bu arada ilçe başkanımız da var. Ben tabii e, birçok yeri gezdik, birçok ilçeyi gezdik. E, belediye başkanlarının yanında e, çok az sayıda ilçe başkanı, çok az sayıda kadın kolları başkanı, çok az sayıda e, gençlik kolları başkanını gördüm. E, başkanım neyi hedeflediniz de böyle e, ekip halinde geldiniz? E, onlarsız bir yere de gitmediğinizi görüyorum. Çok da güzel bir birliktelik görüyorum. Neler söyleyeceksiniz?
bu bir mesaj mı ayrıca? Bu birliktelik gerçekten güzel bir mesaj mı?
Tabii öncelikle e, mesai arkadaşlarım diyorum. Hem sizleri de öyle görüyoruz. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Birincisi basından olan arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Neden? Yaptığımız işlerin tanıtılması.
Bilgilendirilmesi basın aracılığıyla yapılmakta. En önemli işlerden bir tanesini de sizler icra ediyorsunuz ve sizler de bizim yaptığımız işlerin bir paydaşısınız. Yani benim ne kadar orada bir tuzum, aşım varsa sizin de aynı şekilde bu işlerin içerisinde bir paydaş olarak emeğiniz var. Tabii aynı şekilde onların teşkilatımızın bize sağladığı güçle biz bu işleri yürütüyoruz. Onların yanımızda olması, onların bize güç katması şehrimize yapacağımız hizmetlerde çok daha verimli ve faydalı olma noktasında imkan bulmuş oluyoruz. Tabii sadece parti teşkilatımızdan değil, aynı zamanda S T K'larımızdan da ciddi katılımlarla bizlere yaptığımız işlere burada destek vererek aslında bizler de değil, yani biz burada yaptığımız hepimizin vazifesi şehrimizi öne çıkarmak, ilçemizi öne çıkarmak, ilçemizin güzelliklerini, lezzetlerini ortaya koyarak burada aynı zamanda tanıtımını da yaparak şehrimizin turizmden aldığı payı biraz daha artırmanın gayreti içerisindeyiz.
Var.
Bunu tek başına ne Hüseyin Tavlı yapıyor ya da basın olarak tek başına Dede Hakan Korkmaz. Hep birlikte bunu yapıyoruz. Ünye'de son dönemde özellikle bu birlikteliğin yakalanmasıyla birlikte bunun şehrin hem görselliğine hem birlik ve beraberliğine ciddi anlamda yansıdığını düşünüyorum. Ve bu da şehrimize kazandırıyor. Bunun da mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz.
Aynı şekilde ilçe başkanımız Hasan e, Bey'e de sormak istiyorum. Bu birliktelikle birlikte e, her yere birlikte gidiyorsunuz. Ordu Tanıtım Günleri'nde de ekip olarak geldiniz. Hem birlikteliği kısa bir değerlendirip hem de Ordu Tanıtım Günleri ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, ben öncelikle hem radyo frekansı üzerinden bizi izleyen hem sosyal medya üzerinden bizi izleyen hemşerilerime buradan selamlarımı iletiyorum. Şimdi e, evvela ben buranın ortamı ile ilgili birkaç konudan bahsedeyim. E, burada Ordu Tanıtım Günleri eğer atılan bir taşsa ürküttüğü kurbağaya değmiş. E, her geçen yıl, daha evvelki yıllarda da bu tür organizasyonlara katıldık. Fakat e, daha tecrübe kazanıldığını, insanların daha çok rağbet ettiğini burada hep beraber şahitlik ediyoruz. Bugünkü yağmurlu havanın dışarıdaki fırtınalı havaya rağmen şu anda içeride adım atmaya her standta, tabii bir pozitif ayrımcılık yapayım. Bizim üye standımızda biraz daha fazla <laughs> diyelim.
Bunu söylemekte hakkınız var.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım biraz mütevazı oldu ama.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, bunu belirtmekle beraber Ali Bey'in e, aslında beklediği cevaba cevap verecek olursak, bundan daha önceki e, röportajlarda da bahsettiğim gibi biz aslında orduya, ordudan burada Ordu Tanıtım Günlerine gelirken bütün siyasi, dernek, bütün kimlikleri bir tarafa bırakıp bir ordulu olarak, bir Ünyeli olarak geldik. Biraz da zannediyorum o konuyu Ünye'ye bıraktık. E, partimizde evet Adaylar, aday adayları çıkmaya başladı. Bu da bizim partimizin bir zenginliği olarak görüyorum. Sayıların Allah artırsın diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tam bu noktada belediye başkanına sormak istiyorum. Aday adaylar çıktı. Ee, sizin makamınıza talip olmaları nasıl bir duygu? Sizin açınızdan bakıldığı zaman neler söylemek istersiniz başkanım?
Şimdi Ünye gibi bir şehrin yönetilmesinde, oraya değer katılmasında herkesin hayali vardı. Tabii bu hayallerin gerçekleştirilmesi noktasında verilecek fırsatlarda farklı değerlendirmeler var. Orada kriterler var. Bu kriterlerde aday aday olan arkadaşlarımızla birlikte değerlendirileceğiz. Şehre biraz daha hayalleri ve aynı zamanda geleceğe hazırlanma noktasında emek ve gayretleri daha fazla şunun olunabilir denilen kişiyi inşallah aday gösterildikten sonra bu ben olurum, diğeri başkası olur. Hep birlikte Ünye için çalışmaya, Ünye'nin kazanması için gayret etmeye koşarız diyorum ve böylece noktalamak istiyorum.
Sayın Başkanım, Gençlik Kolları Başkanımıza soruyu soracağım ama ben de bir şey merak ediyorum.
Evet. Evet.
Tabii çarşamba günü son. Dolayısıyla aday adayları noktasında da e, salı günü de adaylığını açıklayacak isimlerden de az önce bilgi sahibi oldum. E, şuraya varmak istiyorum.
Evet.
E, aday adaylığı konusunda e, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kimliğiyle, kim olarak oraya konacağıyla alakalı adaylık bekleniyor. Aday adayları bunu bekliyor gibi bir e, söylem var. Bu söyleme katılıyor musunuz? Yani siyasetçi Büyükşehir Belediye Başkanı'nı niye beklesin? E, onunla çalışmak adına ya da onun tensipleri noktasında adaylık sizce doğru mu?
Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin ilk kurulduğu aşamada, Büyükşehir Belediye modelinin daha Türkçesi, o dönemde e, özellikle Büyükşehir Belediyesi'nde aday gösterilen arkadaşlara yanındaki çalışma mesai arkadaşlarıyla ilgili bir miktar daha fazla hak tanınmıştı. Ama sonradan bu kriterlerin içerisinde sadece Büyükşehir Belediye Başkan adayının değil, aynı zamanda kamuoyundan gelen, S T K'lardan gelen ve genel merkezin yaptığı değerlendirmelerin de eklenerek orada daha böyle şeffaf ve daha doğru bir tercih noktasında titizlikle davranıldığını ifade etmek isterim.
Evet. Gençlik Kolları Başkanı Abdülkadir Demir de şu an yanımızda. Kendisine de soralım. E, tabii ki Gençlik Kolları demek gelecekte aslında bu koltuklara namzet demek. Dolayısıyla Hasan Fahri Başkanım bakıyor bana, geleceğin <laughs> işte başkan adayları buradan yetişiyorlar. E, siz bu birlikteliği nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de Ordu Tanıtım Günleri ile ilgili sizin de mesajınızı alalım ve e, noktayı koyalım.
Evet.
Biz bu birlikteliği e, çok olumlu karşılıyoruz. E, Ali abimizin de söylemiş olduğu gibi Hüseyin Başkanımız e, bu tür etkinliklerde ve bunun haricindeki etkinliklerin tamamında bizi yanında görmek istiyor. Bu sadece bu etkinliğe has bir durum değil. Hüseyin Başkanımız yaklaşık olarak dört buçuk senedir e, görevde. Göreve başladığı ilk günden itibaren teşkilatı hiçbir zaman ötelemedi. Her zaman teşkilatın yanında olmaya çalıştı. Teşkilatla birlikte hareket etmeye çalıştı. Ee, biz e, bunun için ayrıca burada kendisine teşekkür ediyoruz. Belediye başkanlığı noktasında da e, biz yanında olmaktan hiçbir zaman yüksünmedik. Sağ olsun kendisi de bizi hiçbir zaman mahcup etmedi. Vatandaşın istemiş olduğu şeffaflığı, sorgulanabilirliği e, ve hizmeti her zaman elinden geldiğince vatandaşa yansıtmaya çalıştı. Ünye'ye güzel hizmetler yaptı. Bugün de bu hizmetleri burada tanıtıp vatandaşlarımızı Ünye'ye davet etmenin, İstanbullu hemşehrilerimizi Ünye'ye davet etmenin zamanı geldiğini söyledi ve bizleri de buraya getirdi. Sağ olsun burada Ordu Tanıtım Günleri'nde Ünye'yi İstanbul'a taşıdı. İstanbul'da Ünye'nin en güzel evlerinden biri olan Kültürel Miraslar Müzesi evini buraya e, birebirini taşıyarak hemşehrilerimize e, gurbet hasretini bir nebze olsun dindirmek için elinden geldiğince çalışmalarına devam ediyor. Biz kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz. Ee, burada olmaktan mutluyuz. Ee, hemşehrilerimizle görüşmekten, İstanbullulara Ünye'yi anlatmaktan gerçekten çok mutluyuz. Ee, Allah daha güzellerini nasip etsin. Bu etkinlikler bir ömür boyu devam etsin diyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sevgili başkanım, yine kamera sizde.
Evet.
Ben yarın da gelecek olan Ordu ve komşuları var. Dolayısıyla onları davet adına ve son cümlelerinizi almak adına son sözü size vermek isterim.
Evet.
Buyurun.
Tabii ki üç gündür şu anda Ordu Tanıtım Günleri faaliyeti yürüyor. Ve yarın akşam itibariyle de buradaki görevimizi tamamlamış olacağız. Bu süreç içerisinde katılamayan kıymetli hemşehrilerimizi komşularıyla birlikte buraya bekliyoruz. İnşallah o güzel ambiyanstan, buradaki keyifli ortamdan biz ayrılmadan onların da istifade etmelerini arzuladığımızı belirtmek istiyorum. Ve bunun ötesinde de Mevlam neylerse güzel eyler diyorum. Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını bizlere, hepimize nasip etsin.
Evet, gördüğünüz üzere standlar çok yoğun. Programı bir noktada bitirmek durumundayız. Sevgili başkanım ve e, değerli ilçe yönetimi bu noktada misafirleri karşılamak üzere şimdi e, Ünye Belediyesi'nin Yaşayan Kültürel Miras Müzesi'nin birebir kopyası olan o bölüme geçiyorlar. Teşekkür ediyorum her birinize.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Evet.
Sağ olun.